Evet, merhabalar dostlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar normalde video çekmeyecektim ama baktım A B D enflasyon beklentisi belli olmuş. Kısa bir bilgilendirme, kısa bir video atalım dedik. Şimdi arkadaşlar beklenti iki nokta dokuz olarak açıklandı. Ee, böyle on on bir Eylül Perşembe günü on beş otuzda. Büyük ihtimal ben de o vakitte YouTube üzerinden canlı yayında olacağım, haberiniz olsun. Yani beklentinin ya altında gelir ya beklenti dahilinde gelir arkadaşlar. Ya bence çok iyi bir şey değil yani. Baktığımız zaman aslında şurada yani Mart ayından beri enflasyonda kademeli bir yükseliş var arkadaşlar. Kademeli bir yükseliş var. iki dört, iki üç, işte iki dört, iki yedi, iki yedi e, tarzında bir yükseliş olduğunu görüyoruz ama e, şimdi burada beklentinin altında gelmesi, beklenti dahilinde gelmesi olumlu olacaktır. Yani en sonki açıklanan iki nokta yedi idi. E, Perşembe günü iki nokta sekiz, iki nokta dokuz, yani bunlar iş görür. Ha, umarım Pa-, Powell şey demez yani. Hani enflasyon kademeli olarak yükseliyor. Evet, beklentimiz dahilinde ama işte, e, ne derler bu A B D'de bu yurt dışına vergi falan uyguluyor diye bu vergilerle ilgili olabilir falan tarzı böyle saçma sapan cümle kurmazsa artık zaten büyük, çok büyük ihtimalle F E D faiz indirimi garanti. Ama size de daha önce söylediğim gibi daha önceki videoda bakın, F E D faiz indirimi tek başına bizim için yeterli bir neden değil arkadaşlar. Fed'in parasal gevşemeye gitmesi gerekiyor. Bizim beklediğimiz şey faiz indirimi değil, parasal gevşeme. Yani şimdi parasal gevşemeye gitmesi için de faiz indirimi, enflasyonun düşmesi, işte tarım dışı istihdam, işsizlik, tüm bunların hepsi bir veri. Bunu etkileyen bir veri. Ama geçen yıllarda gördük işte iki üç kez faiz indirildi ama parasal gevşemeye gidilmedi. Ama bize yaramadı yani. Yani Powell hani büyük ihtimal bu hafta bilmiyorum konuşma yapacak yapılmayacak duyurusu gelir. Ben de zaten yapacaksa size duyuru yaparım. Ee, yani ama büyük ihtimal F E D faiz kararından sonra falan bir sonraki hafta açıklama yapar. Orada bizim için önemli olan şey parasal gevşemeye dair işaretler vermesi, buna dair konuşmalar yapması. O zaman tadından yenmez arkadaşlar. Şimdi A B D'de para basımı var ama parasal gevşeme yok arkadaşlar. Bu ikisi arasındaki farkı unutmayalım. U S M iki idi galiba. Ve baktığımızda yani Federal Rezerv, bakın şöyle hemen hemen hemen, ay bu niye böyle oldu ya? Trilyona geç. Heh. Şimdi baktığımız zaman burada bir para basımı var. Evet, para basılıyor. Bu U S M grafikleri para basım grafiği. Zirve de yenilenmiş ama parasal gevşeme yok. Onu da buradan görüyoruz. F E D eli, yani bastığı parayı F E D aslında elinde tutuyor. Faizdir, işte tahvildir, sağdır, soldur, bu tür şeylerle basılan parayı aslında Fed'in elinde tuttuğunu görüyoruz. Dolayısıyla bu basılan paranın artık halka dağıtılması lazım arkadaşlar. Bakın dağıtılması lazım. O zaman işte beklediğimiz yükselişi güzel bir şekilde inşallah görürüz diye tahmin ediyorum.
E, şimdi e, kısa vadeli teknik analizde bir değişiklik yok. Ya Bitcoin yüz on ila yüz on bir arasında sürünmeye devam ediyor. Ha, teknik olarak yüz on binin altında yapacağı dört saatlik günlük kapanışlarda yüz dört bin, yüz beş bin. Ethereum'da da bu üç bin sekiz yüz, üç bin dokuz yüze kadar düşürür. yüz on bir üzerinde yapacağı kapanışlar yüz on dört, yüz on beş arkadaşlar. Aslında olay bu kadar basit. Yani kısa bir video olsun. Ee, F E D faiz beklentisi iki dokuz, e, enflasyon beklentisi arkadaşlar, A B D enflasyon beklentisi iki dokuz. Büyük ihtimal ya beklenti dahilinde ya da iki sekiz, iki yedi o civarlar bir şey gelir. Yani verilerle son dört beş aydır ben biraz oynandığını düşünüyorum. Tabii ki benim ne düşündüğümün kimsenin umurunda olmaması lazım. Biz kimiz yani? Olay bundan ibaret. Ama bizim işimize yarayacak veri, faiz indirimi büyük ihtimal gelecek. Ama, ama parasal gevşeme diyorum. Başka bir şey demiyorum. Parasal gevşeme şart. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Video like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.